Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda da şimdi Incursion Raid'de, yani Türkçe adıyla istila baskınlarında size hangi takımları kullanabileceğinizi, hepsini değil bu arada, sadece başında. Bir bakayım neredeyiz bu arada. Ee, tamam, Mutant'ta kalmış. Mutant'tan başlayıp arkadaşlar Bio'ya doğru ilerlemeye çalışacağım. Hatta Bio'yu da geçmeye çalışacağım. Zaten Mutant'ta bu takımı kullanıyoruz. Eğer dizilim tarafında biraz daha Jarvis kullanmak istiyorsanız şunu da yapabilirsiniz. Ama dizilim bu takım için aman aman önemli değil. Kesinlikle e, belli bir güce kadar simülasyon yapabilirsiniz ama belli bir güçten sonra simülasyon yapmanızı tavsiye etmem. Şimdi göstereceğim size nasıl ilerlediğimi. Bu takım tamamen enerji yenilemesi üzerine çalışıyor. O yüzden ona dikkat etmeniz lazım. Şimdi şu şekilde ultiyi bir atalım. Atağımızı basalım takıma. Şunu sürekli atak buff'ını aktif tutmanız gerekiyor bu takımda. Onun dışında burada şeyler size izin vermeyecektir arka tarafa geçmenize direkt. Bir tanesini kopyalayabilirsiniz. Öncelikle tabii onlardan birini egale etmeniz gerekiyor. Ulti atmanızı tavsiye ediyorum sürekli Nemesis'le. Biliyorum Nemesis'in ultisi size heal'liyor. Hani heal için saklamak isteyebilirsiniz. Bu bir opsiyon. Fakat saklamamanızı tavsiye ederim çünkü göreceksiniz birazdan anlatacağım şeyi. Çünkü sürekli ulti atabiliyorsunuz. Aynı şekilde döndürebiliyorsunuz yani. Şöyle yapalım. Şöyle de bariyerimizi atalım. Bunun üzerine taunt'u çekiyorum ki vuracaklarsa buna vursunlar o anlamda. Hemen taunt'unu silelim bunun. Iron Man'i de yeteneklerini kapatıp şu şekilde debufflarını oturtturduktan sonra Silver Surfer zaten bir şey yapamayacak. Bir tek şu bana problem gibi. Ama görüyorsunuz bakın yine ulti doldu. Yine ultiyi sallıyorum. Sürekli bu şekilde ulti sallayabilirsiniz. Bakın dört tane düşman kaldı. Buradan sonra biraz daha dikkatli oynamakta fayda var. Niye derseniz şimdi onu da göstereceğim. Şunu bir stunlayalım. Şu şekilde basit girmekte fayda var. Artık yeteneklerimizi tutalım. Aslında bu, bu takım çok fazla problem yaşamıyor yetenek konusunda. Hani normal ulti ata ata da ilerleseniz bayağı iyi gidiyor. Enerjisi çünkü çok yüksek, yüksek yani. Enerjiyi sürekli tutuyor yüksekte takım. O yüzden pek problem yaşamazsınız. O yüzden yine de birazcık dikkatli olsanız fena olmaz yani. Onu bilmeniz lazım. Şimdi boss moda gireceğiz zaten.
Bazı yerlerde e, zaman yetişmeyecek. Bunu söyleyeyim göstereceğim için. Fakat otomatiğe koyabilirsiniz. Hedefleri öncelikle tutup. Direkt şu hedefi alın, bu de-, hedefi alın demek istemiyorum. Çünkü birden çok açıkçası tehdit var burada. Ben sadece en önemli bir an önce çıkarmanız gerekenleri söyleyeceğim. Siz onlara göre taktiğinizi kendiniz belirleyin. İlla belli bir öncelikle gitmeniz gerekmiyor. Bu boss nodunda yapmanız gereken yalnız bir şey var, onu göstereceğim. Ee, burada şöyle başlayalım. Yeteneklerini kapatalım. Ulti ile de başlayabilirsiniz bu arada, fark etmez. İkisiyle de galibiyet alabiliyorum. Bu nodda, boss nodundaki en önemli şeyi şimdi göstereceğim. Şöyle bir ulti atalım. Hem biraz heal gelsin. Hem debufflarını verelim üstlerine. Şu file level'den taunt'u silmemiz lazım. Şu şekilde atağımızı da arttıralım. File level'in e, taunt'unu sildik, güzel oldu. Şimdi Beast'te sıra geldiği zaman yapacağınız en önemli şey aynı Dark Beast'ten bir tane daha kopyalamak arkadaşlar. Bu nodun en önemli olayı bu. Dark Beast'ten kopyalayacaksınız. Hatta yani ben üç tane Dark Beast bile aldığım oluyor. En kolay yolu, en mantıklı yolu bu. Sonra istediğiniz gibi gidebilirsiniz. İsterseniz full ulti ata ata gidin artık. Çünkü iki tane Dark Beast olduğu zaman artık kolay kolay sırtınız yere gelmez. Onu söyleyeyim. Şimdi zaten ilerleyeceğim. Hızlı hızlı ilerleyeceğim. Bir takımı toparlarsam otomatiğe de bir koyabilirim hızlı gidelim diye. Çünkü boss notları bazen biraz zaman alabiliyor ve geç kalabiliyoruz bu noktada. Şöyle toplayalım bir de. Zaten şeydeyiz biliyorsunuz. Ve karşı tarafın Dark Beast'ini öldüreceğim. Benden kopyalamasın diye. Bir tane daha bile alabiliriz. Hadi alalım. Madem rehber çekiyoruz onu da alalım. Artık öldürelim sonra. Karşıda Emma tehlikeli, yine ulti atıyorum. Emma'yı kesinlikle yetenek attırmayın çünkü e, diğer türlü eğer travma tabi atamazsanız o da. Travma atamazsanız diğerlerinin e, debufflarını temizler. Çok aman aman e, mutantla zorlanacağınızı düşünmüyorum. Aşağı yukarı oyun stilinizin bu şekilde olması lazım. Emma'yı bir deneyelim mi almayı? Tamam, güzel. Dazzler da biliyorsunuz yetenek temizliyor. O yüzden şunu da yapabiliriz Dazzler'a. Biraz bir otomatiğe koyup izleyelim şimdi. Öldürmeniz gereken burada Dazzler var. Kaptan Carter önemli. Bu iki, iki tane hedefi de en azından öldürmeseniz bile kontrolde tutun. Onların dışında şunların hiçbiri açıkçası bir alt yapamaz. Bu desteklerini öldürmeniz lazım arkadaşlar. Sürekli ulti ata ata ilerlemeniz lazım.
Devam. Yani görüyorsunuz iki dakika var. Yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Çünkü sekiz tane öldürmem gereken hero var burada. Dazzler'a tekrar dönüyorum. Çünkü Kaptan Carter artık gitti gibi. Bu şekilde sürekli kontrolde tutmanız gerekecek. Görüyorsunuz bakın ne kadar fazla enerji basıyor takım. Fena değil. Güzel gidiyoruz. beş tane kaldı. Kaptan Carter da öldü büyük ihtimalle. Şimdi şuraya alabiliriz. Burada bayağı kanama birikti çünkü. Sam'in ölmesi için bu tarafa alalım. Güzel. Toplaması çok güzel oldu. Sam'de tutuyorum şu an. Hepsine vuracak çünkü alanların artık. Nemesis'in artık bol bol bombalaması lazım. Üzerlerinde aşırı debuff var. Hayvani bir debuff var. Ona rağmen ama görüyorsunuz ölmüyorlar kolay kolay. Burada dikkatli olmanız lazım. Burada yalnız şöyle bir şey var. Otomatiğe koyunca dikkat ederseniz atak basmıyor bu. O yüzden ona bir de dikkat etmeniz lazım. Gerekirse manuel alıp atağı siz basın. Şimdi onu göstereceğim. Şey olursa, fırsat olursa kış askerine verebiliriz artık. Vallahi otuz saniye yetiştirebilir miyiz bilmiyorum da deneyeceğim. Atağı arttırıp gerekirse şeye basacağım arkadaşlar. Tekrar otomatiğe basacağım. Umarım hepsi ölecek. Zamanı gördüğünüz gibi otomatiğe koymama rağmen belli bölümü yine yetişmedi. Ama problem yok. Artık gerisini tekrardan zaman kaybetmemek için hemen simülasyonlayacağım. Ve biyo'ya geçeceğiz arkadaşlar. Bunu biraz daha fazla erkenden otomatiğe koyun. Ben size göstermek için biraz daha böyle e, manuel oynadım orayı. Buradan simülasyonu çaktığınız zaman devamı gelir. Hemen geçelim. Yalnız biyo'ya geçmeden önce size şuna bir bakayım. on dakika kaldı diyor. doksan üç, iki yüz elli. Her raid başına ne kadar veriyordu ya? Vindicator Orb Fragment. Şu Vindicator Orb Fragment'ı bir tek enerjiyle mi alıyorduk? Bir deneyeyim bakalım.
Tamam, en azından şu node'u almış oldum hemen şeyden önce. Şimdi bir raid'imize devam edebiliriz. Kusura bakmayın, burada küçük bir böyle es verdik. Hemen Bio'ya girelim. Şimdi Bio'ya da Bio arkadaşlar manuel oynamanız önemli olan yerlerden birisi. Yine buradan Jarvis'ten kendiniz buradan dizdirebilirsiniz isterseniz. Bu şekilde olabilir. Eğer Kaptan Carter'ınıza daha çok güveniyorsanız onu buraya atabilirsiniz vesaire. Deneyin. Bence Kaptan Carter'ın böyle ortada olması daha mantıklı. Takımın gücü de birazcık belirliyor açıkçası. Uzatmadan giriyorum. Burada da anlatacak şeyler var. Şimdi burada iki tane hero'yu kontrolde tutmanız lazım. Ve bir tane hero'yu da öldürmeniz lazım. Bunun Omega Red. Şu buff'larınızı her zaman basacaksınız. Bu zaten yani adam çağırmasanız bile bu buff'ları aktif tutun. Omega Red'in yetenekleri kapalı olacak arkadaşlar. Onun dışında şöyle eğer kalkan basıp bunu da stunlarsanız Sersi'yi de kontrolde tutacaksınız. Sersi'nin armorunu da düşürelim. Şimdi hepsi bir kıvama geldi şöyle şu açılışla. Bu açılış fix. Şimdi yapmanız gereken şey Omega Red ve Sersi'yi e, kontrolü tutarak. Omega Red çok kolay kolay ölmüyor burada. Onun için hemen gidip de bunu öldürün demiyorum size. Yapamazsınız belki. Düşük zorluklarda yapsanız da bu altıncı zorluğu oynuyorum bu arada ben. O yüzden burada dikkat etmeniz lazım. Burada She-Hulk'ı öldürmeyi arkadaşlar gidin. Yoksa She-Hulk üzerlerini temizleyecektir. Ee, eğer isterseniz Sersi'yi de öldürebilirsiniz ama şey pek ölmüyor, onu söyleyeyim. Bir standayken Sersi'yi bir öldürmeyi deneyelim. Güzel. Hem Sersi hem de şeyden She-Hulk'tan kurtulmuş olduk. Artık biraz daha böyle rahat oynayabiliriz. Omega Red çok fazla dediğim gibi ölmediği için oraya böyle kasmanın alemi yok. Hulk da gitti. Şimdi yeni elemanlar geldi. Kimleri de şeyde tutmamız lazım kontrolde. Burada Cloak ve Dagger kesinlikle ulti atmasın. Ee, yoksa gerçekten takımınıza ciddi hasar verebilir. Şu taunt'u silelim şimdi şuradan. Daha sonra Cloak'un yeteneklerini kapatıyorsunuz. Artık nereye sekerse. Dagger'ınkinin çok kapalı olması gerek yok ama şunu bilmeniz lazım. Ee, Cloak'u hemen öldürün ki Dagger, Dagger ulti atmadan arkadaşlar e, bunu temizlemiş olun. Deneyeceğiz bakalım. Çok fazla dodge'luyor bazen. Bu birazcık R N G. Shang-Chi de bayağı iyi vuruyor gördüğünüz gibi. Shang-Chi'yi de açıkçası dengede tutabilirseniz iyi olur. Ultiyi atalım.
Bu biraz da şansa bakar. Cloak'la e, Shang-Chi genelde yan yana oluyor arkadaşlar ve eğer orada bir tane, iki tanesinin de yeteneği aynı anda kapanabiliyor yani demeye çalıştığım şey o. Ona dikkat etmeniz lazım. Ee, şunu bir deneyelim ya. Shang-Chi burada birazcık şey yapıyor, rahatsız ediyor. Cloak'un zaten yetenekleri kapalı. Bir ulti daha yapıştırıyorum. Burada asıl hasarınızı sizin, sizin e, Ajan Venom çıkarıyor. O yüzden tekrar buff'larımızı tazeleyelim. Bu son kez yaptığım. Bundan sonra artık atmayacağım bunu. Ki bir sonraki noda yetişmiş olsun. Tamam, bu da öldü. Şimdi stunlayabilirsiniz diyor. Dagger'ı stunlayalım. Bu da bunda kullandığım son skill olsun. Artık yapmayacağım bu işi. Armor'unu düşürelim. Birazdan otomatiğe koyacağım bu arada yine. Ama koyacağım yeri göstereceğim size. Her yerde koyulmaz yani burada. Heal'ımızı basalım bir. Dagger'ı öldürelim. Ee, şimdi kritik nokta şu. Burada öncelikle şeyi öldürün. Eğer tabi yetenekleri kapalıysa Omega Red'in Abomination'ı hemen öldürmeniz lazım. Artık burada basit yeteneklerle gidip bir sonraki noda şarjınızı doldurabilirsiniz. Yalnız yetenekleri kapalıyken bunu yapın arkadaşlar. Yoksa yetenekleri açılırsa direkt ulti atacak. Sabahtan beri zaten kapalı, bir ulti atacağım buna. Hazır standayken birazcık vuralım bakalım. Sürekli dengede tutmanız lazım. İyi izleyin burayı. Kesinlikle açılmasın yani. Şu, şu an açıldı mesela. Hemen ne yapıyorum? Basic'le almaya çalışacağım. Alamadım. Bir daha deniyorum. Artık onun hızı dolmadan benim bir şey yapmam lazım. Eğer hızı dolarsa çünkü bizi bitirecek ama neyse öldürdük. Gördüğünüz gibi on saniye süre kaldı arkadaşlar. Bu da gerçekten biyo tarafı da zor. Otomatik e, yapmayın. Otomatikte gerçekten parçalanabilirsiniz. Sonra devam edeceğim. İkinci noda geçelim. İkinci nod biraz daha kolay buraya göre.
İkinci node'u da göstereyim size. Boss node'unda iki kere vurmanız gerekebilir. Ama sorun yok. En azından konuşalım. Ee, çok da şey yapmayacağım yani. Boss node'u tek atana kadar uğraşmayacağım. Bu node'da da şimdi açılışta sizi zorlayacak iki karakter var. Bunların bir tane, iki tanesi, daha doğrusu bir tanesi Deadlock, diğeri de V-Vision. V-Vision'ı isterseniz kapatın, isterseniz Deadlock'u. Ben Deadlock, Deadlock'ları kapatmayı tercih ediyorum. Şu şekilde oluyor. Bir tarafı yetenek kapatıyorum. Bu ne tarafa sekerse artık. Bu tamamen şans. Diğer tarafa da şu şekilde taunt alıyorum. Ve Winter Soldier'la buna stun atıyorum. Böylece bu Deadlock'lar artık şey basamıyor arkadaşlar. Atak basamıyor. Bir, ondan sonra devam edip öldürebilirsiniz Deadlock'ları. Bunu zaten yeteneği kapalı. Gerçi şey çözdü artık. Vision çözdü de onu. En azından atak bastırmamış olduk bütün takıma. Bunu dediğim gibi tam tersi Vision'ları kapatarak da başlayabilirsiniz. Bu sefer ama bütün takıma atak basacaktır ve e, açılış yapacaktır. Deadlock biraz ağır hasar vuruyor. Ben bu şekilde oynamayı biraz daha garanti buluyorum açıkçası. Tabii ki farklı taktikler mevcut yani. Sizin de aklınızda varsa çalışan başkaları, siz de yorumlarda bulunabilirsiniz. Ben sadece benim için ne çalışıyorsa size onu göstermeye çalışıyorum. Şu şekilde hmm, stun atıp yetenek kapatabiliriz. Açıkçası şu şekilde bir Black Bolt'a bir stun atalım. Herkes de slow yemiş olsun. Bir Vision'a dalalım bakalım. Şuradaki hem atağını da sıfırlayalım. O da invis bastı zaten. Buradaki bir Vision'a dönelim. Diğerleri sizin için birinci öncelik olmadığı için asıl hedeflerinize yönelik oynamaya çalışın. Diğerleri zaten invis. O yüzden alan yetenekleri beklememiz gerekebilir. Şurada yetenek kapatalım ki etrafa seksin. Güzel. Hmm, buff görüyorsanız temizleyebiliriz. Fark etmez. Genel olarak fırlatabilirsiniz de şöyle. Artık şu Vision ölüm şeyine geldi. O yüzden bunu temizleyeceğim. Oo, çok sağlam. Gördüğünüz gibi Deadlock'lar çok sağlam vuruyor arkadaşlar. Buff'ları basıyorum tekrar. En azından bir, bir tanesini artık bu bölümde gözünüze kestirip aradan çıkarmanız gerekiyor. Bunun hızı dolmuş. Şuna bir stun atacağım. Şuradaki Vision'da hızı doldu. Bu da temizlemesin diye stun attım. Bu da doldu şu an. Onu da öldürmeye çalışacağım. Umarım öldürebilirim. Güzel. Yani uç, uçtan da olsa kurtardık diyelim.
Maalesef Marvel'ın her patch'inde, yani en zor e, raid'de bu şekilde şeyler olabiliyor. Bu şekilde dediğim, yani sizin hızınız burayı manuel olarak temizlemeye yetmeyebiliyor. Açıkçası bu sürede ya birazcık ş-, e, şey yapmaları lazım, iyileştirme. Ya da bize biraz daha hasar vuran takımlar getirmeleri gerekiyor açıkçası. Çünkü bunların hasarı şeylerine göre az kalıyor. Yoyo'yu da almanız önemli bir yandan. Çünkü Yoyo sizin hep atağınızı düşürecektir diğer türlü. Ulti atabilirsiniz direkt gelir gelmez. Bayağı bir temizleyecek. Ee, şunu bir kere daha kullanabilirsiniz son kez. Çünkü, e, basite bıraktığımız zaman, e, bayağı yeterince toparlayacak kadar süre geçiyor. Ve zamanımız da az. O yüzden hemen Moondragon'u alacağız. Buradaki Black Bolt'ları küçümsemeyin. Black Bolt'lar gerçekten vurursa oturtturuyorlar ve öldürürse de geri kaldıramıyorsunuz. O olay önemli. elli bir saniye kaldı. Büyük ihtimal alamayacağız zaten ama ben yine de size göstereceğim. Merak etmeyin. En azından Mutant ve Bio'yu geçelim. Ee, çünkü bir hafta sonra falan da biz tekrar zaman bulunca size şey atacağım. Beceri tarafını atacağım. Güzel, fena değiliz. Şöyle alalım bunu da. Savunmasız verelim üzerine. Bir stun vuralım bence. Çok fazla canları var gördüğünüz gibi. Öyle hemen hem kolay kolay inmiyor hiçbiri yani. Burada şöyle bir senaryoda da bunu da görmüş olun. Kesinlikle arkadaşlar şeye koymayın. Ee, ne derler, simülasyona. Çünkü ultilerinizin hepsini harcar takım ve boss moduna giremezsiniz. O yüzden kesinlikle koymayın. Onu da göstereceğim. Girelim. Ee, şunu atabiliriz yine. Çünkü biraz zaman har-, alacak bu. En azından temizleyene kadar. Bir de açıkçası açılışlarda dikkat edin. Artık kontrolde tutmadığımız için bunları. Ulti falan yerseniz bayağı sağlam hasar vurabilirler. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. İkisini de bir defansını düşürelim şöyle. Gördüğünüz gibi hızları biraz daha böyle dolu, hemen savaşmaya hazır başlıyorlar. En tehlikeli şeylerden birisi bu. Atağını düşürelim Black Bolt'un.
Atağını düşürmezseniz mesela deminki ultide falan çok can yakıcı vurabiliyor. Bilginiz olsun. Tamam, bunu aldık. Bundan sonra Base'e bırakıyorum. Basit yeteneklerle artık burayı temizleyecek. Buna karışmayın. Bu arada yeteneklerinize dolsun. Boss nodu için hazırlanmış olacaksınız. Ee, boss node'a gireceğiz şimdi. Boss node'u birazcık gıcık bunun. O yüzden e, bizi biraz uğraştırabilir. Tek de atamayabilirim. Süre de yetmeyebilir. Yapabildiğim yere kadar bırakacağım. Size en tehlikeli karakterleri de göstereceğim. Devamını siz halledersiniz. Zaten ikili giden kollarda boss node'una birden fazla kişi dalıyorsunuz. Ama tekli kolda bu şekilde e, boss node'una e, yani tek başınıza temizlemeniz gerekebilir ya da arkadaşınızla. Ben olabildiği yere kadar şey yapacağım, temizleyeceğim. E, artık geriden gelen arkadaşım da geri kalanını temizleyecek. Öyle anlayabilirsiniz açıkçası. De geri girelim. Yine kesinlikle en zor zorluklar için konuşuyorum. Buralarda hiçbir şekilde arkadaşlar şey kullanmıyorsunuz, simülasyon. Buradaki tehlikeli şeyleri söyleyeceğim. Bu Spider-Man Noir'lar çok tehlikeli. Ee, ya burada aslında bayağı bir tehlikeli hero var. Şu arka taraf komple diyebilirim, Tink hariç. O yüzden bu arka tarafı komple de e, dengede tutup bir yandan elimizde tutarak kontrolde bir yandan da öldürmeye çalışacağız. Bakalım nasıl yapacağız, göreceğiz. Öncelikle şu e, Invisible Woman birazcık kolay ölüyor. Onu hemen öldürmenizi tavsiye ederim. Öncelikle şuraya bir şey atalım. Görüyor musunuz? Mesela yetenek bloğu almadı. Resistledi. Taunt alalım. Defansımızı arttıralım. Invisible Woman'a ulti atacağım. O bir dursun öyle. Şöyle bir de ulti atalım. Yetenek bloğunun tutması gerekiyordu buraya mesela. Tutmayabiliyor da ve zannetmeyin ki bu takım benim düşük. Hepsi on yedide falan yani. Neredeyse son seviye hepsi. Ona rağmen resistleyebiliyor. Dikkatli oynamanız lazım. Bayağı gıcık çünkü. Mesela Kaptan Amerika yattı şu an. Invisible Woman'ları da gitti. Neyse ki şöyle yapıyoruz ve hemen Kaptan Amerika'yı geri çağıracağız. Ama hala dikkat etmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok aşırı fazla vuruyorlar. Çok aşırı, çok burası aşırı kritik ve zor. Kaptan Amerika bir anlığına çağıramasaydık neler olurdu e, tahmin etmek bile istemiyorum. Buradaki Spider-Man'i birazcık temizlemek istiyorum hemen. Doctor'ı stunlayıp gerisini şey yapmamız lazım. Pozitifleri hemen negatife çevirmek için ikinci yeteneği attım.
Çok vuruyorlar, çok. Gerçekten bayağı vuruyorlar. Hiç normal değil yani. Bir de şeyi kaçırdığınız zaman dengeyi, ondan sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Ama şöyle söyleyebilirim size, dört beş tane bile temizlerseniz başta arkadaşınız, arkadan gelen arkadaş çok daha rahat temizleyebilir. O yüzden şey yapmayın yani. Panik olmanıza gerek yok. Ola-, maksimumunu vurmanız lazım. Yalnız açıkçası söyleyeyim, iyi de oynamadım yani başlangıçta. Açıkçası biraz şanssızlık. Şöyle yapacağım. Quit, retreat yapacağım. Bir daha deneyeceğim. Çünkü yeteneğinin kapanması lazımdı Spider, Spider'ın e, kapanmadı. O birazcık bize e, şey verdi açıkçası. Tekrardan gidiyorum. Çok açıkçası dedim ya. Bir daha deneyelim. Aşağı yukarı anladınız nasıl geçileceğini aslında. Fakat göstermem gereken e, şeyi tam gösteremedim. O yüzden tekrar giriyorum. Tövbe ya gerçekten yani. Yok, bana gösterme diye sinyal veriyor yani sırf. Yine faillerse e, bir kere daha gö- şey yapacağım. Burada bizim e, çünkü bunun yeteneğini yemememiz lazım. Bu da direkt ultiyle açılış yapacağı için atağını düşürelim en azından. Ulti de diyorum işte, özel yeteneğiyle. Çünkü geri çağırmam lazım. Yetenek kapatamam diğer türlü ve Invisible Woman şimdi e, hepsine kalkan attı. Hiç istemediğimiz bir senaryo bu. Aşırı kötü bir senaryo. Büyük ihtimal failleyecek zaten şu an. Aynen. Şaka gibi gerçekten. Yani burada şanssızlık olursa zaten devamını toparlayamazsınız. O yüzden çıkalım. Bir kere daha deneyeceğim. Artık ne kadar olursa ya da taktiği anlatacağım artık. Öyle kapatacağım videoyu. Şimdi şöyle giriyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle Invisible Woman'ı kalkan atmayacak. Spider yeteneği atıp takımı hızlandırmayacak. Doctor Strange de aynı şekilde ulti atmayacak. Bunların hepsine dikkat etmeniz gerekiyor. Ama öncelikli olan Invisible Woman'la Spider. Hayda, şimdi de şey gitti, gördünüz mü? Arkadaşlar bana mesaj veriyor resmen. Bütün kaynaklarımı buraya harcayamayacağım açıkçası. O yüzden e, şöyle enerji bekleyeceğim burayı oynamak için. Sadece söylemeye çalıştığım şey şu. Tekrar deneyeyim burada. E, bunun yeteneğini kapatacaksınız. Yeteneğini kapatmasanız da stun verseniz de olur. Diğer türlü bu artık yeteneği kapandıysa bunların ikisinin özellikle tamamdır. Taunt'u alıp geçebilirsiniz şu tarafa.
Sonra gelin buradaki Spider'ı stunlayın. Ultiyi sallayın sonra. Tabi eğer şey olsaydı Kaptan Carter'ımız daha güzel bir ulti atacaktık buff'larla falan filan. Maalesef izin vermiyor kendileri şu an için. Sıkıntı yok. Bunu attıktan sonra buradaki Doctor Strange'i de özel yeteneğini atsa bile ultisini atmasına izin vermeyin arkadaşlar. Ultisini atarsa eğer bütün takımımıza tek atıyor. Bunu bilin, ona göre oynayın. E, açıkçası benden bu kadar. E, çünkü burada birazcık açılışta şansa da ihtiyacınız var. Gördüğünüz gibi tek atarsa eğer Kaptan Carter'a şuna buna toparlayamazsınız sonradan. Umarım e, Mutant ve en azından Biyo tarafında yardımcı olmuştur. Takımları biraz anlatmam için, notlar için. E, bundan sonraki videoda da o zamana Pegasus takımı da gelmiş olur. Size beceri, Mystic'i çok anlatmaya gerek yok. Mystic zaten kolay. Beceri ve teknoloji tarafını anlatacağım bir sonraki videoda. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.